Süleyman Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Türkiye'de çeşitli etkinlikler yapıyorsunuz, İsviçre'de yaşıyorsunuz.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Bugün de Horozkent Spor antrenmana geldiniz. Onlara çeşitli hediyeler getirdiniz.
Evet. Şimdi Horoz Kent bayan takımını ben önceden beri takip ediyorum, biliyorum. İşlerinde milli takımda oynayan oyuncularımız da var. Haliyle kendilerinin ihtiyaçları vardı. Tabii biz karşılayamadık. Spontane gelişen bir organizasyon, bir antrenmana geldik ziyarete. Maçtan sonra inşallah onlarla görüşeceğiz. Bundan sonraki zamanlarda onların ihtiyaçlarını karşılayacağız veya karşılayacak bir birilerinin olacağını tahmin ediyorum.
Evet, peki siz sadece bununla değil, daha önce de birçok takıma, okula, ne bileyim çeşitli yerlere yardımlar yaptınız. Bu güzel bir davranış, güzel bir örnek olması, herkesin bilmesi gereken bir olay olarak düşünüyorum. Siz neler söylemek istersiniz? Yani bu herkes sizin gibi düşünse herhalde çok güzel şeyler olur.
Aynen, ben şöyle başlayayım. Şimdi bizim Denizli'de bir de ampute takımımız var. 2018 yılında ampute takımını aynı Horoz Kent takımına geldiğimiz gibi ziyaret ettik. Onlar şu anda Süper Lig'de ve sponsorları var. Çok güzel durumdalar. Denizli'de aynı zamanda Otizmler Derneği 70 tane çocuğumuz var. Ona üyeliğim var. Onlarla da iletişim halinde, faaliyet halindeyiz. Bunun haricinde Bal Ligi'nde bir tane takımımız var. Elimizden geldiği kadar desteklemeye çalışıyoruz. Ne kadar da maç olmasa. Deniz sporumuz var. Bunun haricinde sosyal projeler var tabii. Müzik, spor, diğer alanlarda okullara, kırtasiye malzemeleri, engellilere malzemeler gibi değişik alanlarda yardım yapmaya çalışıyoruz.
Evet, Horozkent Spor'da Denizli'nin ikinci ligde mücadele eden tek takımı. Şu anda 5-6 futbolcusu milli takımda şu anda dün gittiler sanıyorum. Daha önce de birçok oyuncusu gitmişti. Çok başarılı bir takım, ilgiyi ve desteği hak ediyor. Siz de karınca karınca destek oldunuz bugün oluyorsunuz.
Evet.
Siz kimlere çağrıda bulunmak istersiniz destek olmaları konusunda veya neler düşünürsünüz bu konuda?
Şimdi bizim bu futbol takımımız, bayan futbol takımımızın maddi anlamda çok büyük külfet getireceğine inanmıyorum ben.
Ya, o kadar değil, tek futbol o kadar değil burası.
Aynen, aynen ve bunu karşılayabilecek iş insanlarının olduğunu düşünüyorum ben. İşte hem İzmir'den olsun veyahut da değişik vilayetlerden finansal olarak destekleyeceklerine inanıyorum ben. Bu çekimle de onlara da duyuruda bulunuyor. Bizim takımımızı desteklesinler. Şu anda oluşmuş bir takımımız var. Milli takımda futbolcularımız da var. Onlardan yardım bekliyoruz.
Değil mi?
Sponsorluk bekliyoruz.
Evet, Denizli'nin gururu yani gerçekten bu konuda çok üst düzey bir takım.
Aynen.
Horoz Kent Spor.
Evet.
Peki teşekkür ederim. Var mı sizin başka eklemek istediğiniz?
Ben herkesin yardımlarını bekliyorum. Sosyal projeleri desteklesinler. Bu iyilik değildir. Bu insanlık görevidir. Sonuçta hem Denizli'mizi hem aynı zamanda milli takımımızı tanıtıyorlar. Bizim için anlatılmaz duygular, yani duygular içerisindeyim ben. Ben İsviçre'den geldim. Eğer ben İsviçre'den bunu yapıyorsam Türkiye'deki arkadaşların da destek vereceğine inanıyorum. Herkese teşekkürler.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.